Anne komşuyu çağırdı, oğullarının hepsine aynı mektubu yazdırdı. Yavrularım, çok yaşlandım, artık hareket edemez oldum. Ne olur gelin bana bakın, çok çok dua ederim dedi. Mektuplar çocuklara ulaştı. Birinci oğul, ana, şimdi Akdeniz sahillerindeyiz. Buralar çok güzel, herkese tavsiye ederiz. Çocuklar diyor, ölürüz de asla köye gitmeyiz. Kusura bakma, çocuklar istemeden biz gelemeyiz. İkinci oğul, ana mektup yazmışsın bize boşu boşuna. Çünkü daha açarken mektubu gitmedi hanımın hoşuna. Sen idare et artık bu senede yalnız başına. Kusura bakma, ben hanımı gönderemem ana. Üçüncü oğul, ana gönderdiğin mektubu şimdi okudum hanıma. Dedi bu devirde hizmet eden var mı analarına? Allah aşkına ne olur soğuk su katma bu yaştan sonra pişmiş aşıma. Kusura bakma ana, gönderemem hanımı ben sana. Dördüncü oğul, ana darılma, vakit bulup da mektubunu okuyamadım. Şimdi okuyunca ne demek istediğini çok iyi anladım. Benim hanımdan başka çağıracak gelin mi bulamadın? Kusura bakma, gönderemem hanımı oralara. Alışamaz orada sana. Beşinci oğul yazdı. Ana, abim söyledi. Hizmete bizim hanımı çağırmışsın. Olur mu öyle şey? Doğalgazdan sobalı eve nasıl alışsın? Bir de önceden başlamış günleri var. Onlar yarım mı kalsın? Kusura bakma ana, gönderemem. Bu sene bizimki kalsın. Beş kardeş hanımlarıyla bir araya geldiler. Aramızda bu işin çözümünü bulalım dediler. Annemiz rahatsız deyince akıllı gelinler kendi aralarında fikir verdiler. Yahu siz niye dediler. Var bunun altıncı evladı kızı. Onu görsün, onunla görüşsün dediler. Evlatlardan bir tanesi kız kardeşine derhal mektup yazdı. Ve yazılan mektuplar komşu aracılığıyla annelerine götürüldü. Eve gidince kadıncağız mektupları açtı, yanında komşuları mektubu annelerine okudu. Anne hüngür hüngür ağladı ve şu cümleyi haykırarak, Allah'ım ne olur bugün benim canımı al.
Böyle üzgünken ertesi gün yurt dışında olan kızından mektup gelir. Hemen komşusunu çağırır okuması için. Kızı yazmıştır mektuba. Canım annem, abimden öğrendim. Hiç üzülme, artık beraberiz. Birkaç güne yanındayım inşallah. O yüzden kız evlat bambaşka sözü gelmiştir günümüze. Sevdiklerinizin kıymetini bilin, kırmayın, incitmeyin. Biliyorsunuz ki toprak aldığını geri vermiyor. Sonra da anam anam demeyin.